Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games olsun yepyeni bölüm arkadaşlar da Inertia map'indeyiz arkadaşlar ve bugün güzel bir konum var arkadaşlar. YouTube'da nasıl gelişir bunun hakkında konuşacağız ve bu videoya bir 20 like gelirse arkadaşlar cidden emeğimin karşılığını tamamıyla vermiş olursunuz ve bana büyük bir destek çıkmış olsa arkadaşlar. Cidden like attığınız takdirde beni çok gaza getiriyorsunuz ve hemen ortaya gidelim. Yani arkadaşlar bu YouTube'da nasıl gelişir biraz size taktikler vereceğim arkadaşlar. Şu an onu da fark ettim ki mikrofonu ağzımın içine salmışım. Kusuruma da bakmayın, biz buraya gidelim. Diamond kapı değil mi? Yok, altınmış burası. Sorun değil arkadaşlar. Bir dakika. Abi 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 abi. Şimdi bu arkadaş targetlanacak bize. Evet mi? Hayır. Ya o targetlanmadı, biz targetlanalım o zaman. Hemen gidelim bir onun arkasından arkadaşlar. Arkalayabilirsek cidden çok güzel olur. Adamın da botuna bir ihtiyacım var ya. Adamı yakmak taktiği istedim ama olmadı arkadaşlar. Hop dur. Tamamdır. Bu botu da alalım biz. Abi buraya gel ya, kaçma sen. Ne yapmak istiyorsun şu an? Dikkat dikkat. Tamam, GG. Adam yanarak öldü. Tamamdır. Cidden çok güzel bir taktik şey yaptım arkadaşlar. Dörde al şunu. Şunu da böyle al. Hop. Bunu at. Bunu da böyle alalım ve hemen biz buradan bir gidelim arkadaşlar. At bunu yeniden. Oha. Ya korktum, bir Katniss'lık canım vardı. Bir okluk ya. Bir tane ok vursaydı adam direkt ölecektim zaten. Ve burada da bu adam da cidden leather set ya. Şu an hiç gitmek istemedim oraya ya. Böylelerine çok korkuyorum cidden. Makro hack falan oluyor. Allah, adam var burada. Oha arkadaşlar. 4 kişi kaldığında bir combo geçsem ben hemen. Biz hemen bir içeri girelim. Tamamdır abi, çok güzel. Adam da cidden çok güzel aldık. Hop, bir içeri girelim, arayalım buraları da. Şapka falan çıksın doğru bir düzgün ya. Yani var da bunun ayrına çıksa cidden çok güzel olur. Arkadaşlar bu konuyu çekmemin sebebi ise bu YouTube'da bazı arkadaşlar gelişemiyor. Bunu ben kendi gözlerimle gördüm. Şimdi buranın kapısı nerede nasıl acaba? Buradan mı? Ha, çok güzel cidden. Ama buradan bir güzel item çıkmadı ki. Neydi lan bu? Burayı koymasanız bundan çok güzel olurdu ya. Hop tamamdır. Biz o zaman çıkalım buradan böyle bir.
Hop tamamdır aga. Böyle bir bunları birleştirelim. Hop tamam. Ve buradan da gidelim böyle. Burada da bir chest varmış. Çok güzel. Cidden bayağı iyi, güzel ilerledik arkadaşlar. Deathmatch'da kaldıysam atıyorum, cidden video çıkartmak da bayağı zor oluyor. Burada da adam var sandım. Hop aga dur. Abi düştüm. Hop at burayı da sen. Hemen bir gidelim de buradan. Buralara bakalım biz. Buralarda olmayacak biliyorum. Buralarda bakalım bir. Aşağıda adam var. Yok yokmuş. Bakalım arkadaşlar ve bundan önceki videoda arkadaşlar bayağı da bir güzel like gelmiş. Cidden bunun için hepinize çok çok teşekkürlerimi bildiriyorum. Hop. Arkadaşlar 4 kişi kaldı ve konuma geçeyim ben. Şimdi arkadaşlar YouTuber olmak çok zor iş değil ve yani basit de değil aslında. Yani orta, yani YouTuber olduğunu arkadaşlar mesela oyun videoları çekiyorsun. Bunda kendi bir kurallar var arkadaşlar. Siz izleyici mesela senin bir güzel bir kitlen var. Senin kitlene arkadaşlar güzel bir videolar sunmalısın. Kaliteli mesela her şey yerinde bir güzel bir videolar sunmalısın. Yani sunmasan da bunlar seni sevmeli. Yani mesela diyorum bir de arkadaşlar ilk önce sizin güzel bir mikrofonunuz olmalı. Şimdi ben mikrofon dedim gidip bazı arkadaşlar 300 liralık, 150-100 liralık gibi anlamasın lütfen. Yani bunsuz da oluyor arkadaşlar. Şu an benim mikrofonum dur bir dakika. Ay tamam sorun değil. Şu an benim mikrofonum arkadaşlar 26 lira TL'ye aldım ben bu mikrofonu. Cidden bayağı da güzel ve bir kaliteli mikrofon arkadaşlar. Ve yani sesim mesela diyorsun ki şimdi tamam senin dediğinden ya, tamam anladım ben. Aldım tamam 26 liraya mikrofonu da. Ama zırıltıları falan nasıl yok edeceğim ben? Arkadaşlar bunun için de size Audacity programı yardım edecek arkadaşlar. Cızırtıları ve dip seslerini ortadan güzelce bir rahatlıkla kaldıracaksanız arkadaşlar. Yani Audacity programı cidden, Audacity programı arkadaşlar cidden bayağı güzel bir program yani. Bir dakika şimdi biz buradan bir acil çıkmalıyız dışarıya. Hop tamamdır abi ya, bunu sevdim ben. Tamam. Full setiz arkadaşlar. Ve buradan da geldiğimizi çıkalım buradan. Sonra ise arkadaşlar sizin güzel bir render ayarlarınız ve şeyiniz olmalı, programınız olmalı. Cidden ben bu videoda kimseyi şey yapmıyorum arkadaşlar, küçültmüyorum kimseyi. Lütfen öyle anlamayın.
Mesela bazı arkadaşlar Sony Vegas'ı kullan, çok Sony Vegas diyorum ya. Neydi onun ismi? Camtasia, aynen. Camtasia kullanıyor. Yani bana göre ben Sony Vegas kullanıyorum. Şu an 720p zamanım olduğu süreçte ise arkadaşlar 1080p 60 FPS yapıyorum. Yani bana göre Sony Vegas Camtasia'dan çok güzel. Yani bana göre arkadaşlar. O yüzden yani Sony Vegas programı size öneriyorum arkadaşlar. Ve sonra sizin bir konuşma tarzınız olmalı arkadaşlar. Tabii sizin konuşma tarzınız olmalı ki sizin de bir güzel bir kitleniz olsun arkadaşlar. Yani bazı tanıdıklarım var benim. Mesela render ayarları kötü mesela. Camtasia'da render yapıyor. Yani Camtasia'da bazı güzel yapanlar da var. Dur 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 bir dakika, dur dur dur. Neredeydi crafting? Hop abi dur. Tamamdır. Kılıcımızı yaptık buradan. Arkadaşlar bir dakika, baskın yedim. Mama! Tamamdır. Baskın yedim ama oynuyordum yani. Şimdi deathmatch, yani arkadaşlar Sony Vegas'ta render yapın. Konuşma tarzınız güzel olmalı arkadaşlar. Bir de en önemlisi kalan kanal içeriğiniz arkadaşlar. Şimdi tamam, attım ben bu videoyu zaten. Hop. Abi tutmadı ya. Bu arkadaş cidden inşallah adam ok prosu olmaz. Ve adam şey set ya. Şey set diyorum. Dur dur dur. Oha oha oha. Lag'dan dolayı aldı arkadaşlar adam. Neyse arkadaşlar, en önemlisi ben size bu konuyu anlattım arkadaşlar. Yani siz cidden ayarlarınız ve konuşma tarzınız güzel olduğu sürece arkadaşlar, bir de kanal içeriğiniz güzel olduğu sürece arkadaşlar, siz bu YouTube'da gelişmişsinizdir arkadaşlar. Cidden bu konu size güzel bir fayda olduysa arkadaşlar, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın. Bay bay.